Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım etrafımızda ağaç var mı? Ağaç yok. Şöyle gidelim o tarafa doğru. Orada ağaçlar var. Tamamdır. Şuraya gidelim. Şöyle. Şöyle gidelim. Evet, şimdi ağaçları kazalım da normal ağaçları kazalım. Şöyle. Hemen şimdi crafting table'la hemen bir tane taş kazacağım. Yani kazma yapacağım. Sonra da taş kazacağım. Şöyle alalım. Odunları. Tamam. Şimdi şöyle. Şöyle yaptık. Şöyle hemen bir tane kazma yapalım. Aşağı doğru inelim. Çok fazla toprak varmış. Evet, karanlık oldu burası. Evet. Evet, şöyle kazmaya devam edelim. Şöyle kazalım. Sonra da çıkalım. Taş baltayla birazcık odun toplayalım. Sonra da ilk önce koyun bulmamız lazım yatak yapabilmek için. Sen koyun arayacağım biraz. Yukarıya çıkmak için şu toprakları da alalım. Şöyle çıkalım. Tamamdır. Oh. Bu suda yaşamıyor mu diyor? Ne bakıyorsun? Dur şimdi saldırmaz da. Dur. Bir tane balta yapalım. Öldürelim, git sen. Git, git. Tamamdır. Şimdi bunu yanımıza alalım. Tamamdır. Şimdi koyun arayacağız. Koyuna ihtiyacımız var.
Odun kazmaya başlayabiliriz. Şurada da koyunlar var. Bunları da keselim. Şöyle bakalım. Şimdi şöyle tamamdır. Şimdi ilk önce bir yatak yapacağım. Sonra da bir tane daha bir taştan balta yapacağım. Sonra da şimdi de kazacağım yani ağaçları. Bunun için karşıya geçmeyeceğim. Şöyle gidelim. Bakalım. Aslında şu karşıya geçebilirim. Evet, oraya gideceğim. Çünkü orada ağaç daha fazla var. Şöyle gidelim. Tamamdır. Burada bir tane karpuz var. Alalım bunu.
Şöyle kazalım. Hemen. Tamamdır. Şimdi şu ağacı da kazalım. Şöyle. Evet. Tamamdır. Şimdi şurada da var. Şöyle alalım. Tamamdır. Şimdi şuralarda da var. O oradakini alalım. Evet, şöyle. Şunları da alalım. Aldık. Tamamdır. Şimdi tamam, bu kadar. Bunu yapabiliyoruz. Burada da var. Şöyle. Evet, şimdi acıkmışız. O yüzden şurada karpuzlar var. Onları alalım. Şöyle karpuzları da alalım. Şöyle aldık. Hemen karpuzları buraya alalım. Yiyelim. Şöyle.
Şöyle tamamdır. Şimdi akşam olacak. Bu yüzden uyuyalım. Tamamdır, uyuduk. Kalktık şimdi. Tamamdır. Şöyle. Daha fazla ağaç kazmamız gerek. Bakalım. Şuradaki ağaçları keselim. Evet. Şöyle alalım bunları. <clears throat> Aldık. Bunları da alalım. Sonra da ev yapmaya başlayacağız. Durun. Tamam. Şimdi gidelim. Bunları kazalım. Şimdi de bunları kazalım. Evet, şöyle aldık. Sonra karşıya geçelim. Şöyle gidelim. Şöyle. Tamamdır. Bu kadar odun yeter mi diye bakacağım. Ama biraz daha alalım odun. Tamam, şunu da alalım. Evet. Aldık. Aslında biraz daha gerekiyor. Şöyle. Şöyle alalım bunları da. Bakalım. Aldık. Şimdi gidelim. Şurada ineği öldürelim. Tamamdır. Şimdi bir tane ev yapabilecek alan arayacağım.
Bir yer bulmamız gerekiyor ya. Evet. Buraya yakın bir yer olmasını istiyorum. Evet, bakın. Şurası olabilir bakın. Hem burada maden de var. Burası olabilir. Buraya yapacağım evi. Hemen şimdi odunlarımızı çevirelim.
Şimdi odunlarımızı çevirdik. Şimdi buradan hemen odunlarımızı alalım. Şöyle. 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 Böyle. Tamamdır. Şimdi
Evimizi yapmaya başlayalım. Şöyle 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10. Şöyle bu kadar bir ev yeterli. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10. Tamamdır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamamdır, yaptık. Şöyle gidelim şimdi de. Şöyle. Tamamdır. Şimdi şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Bunu kıralım. Tamam. Şimdi bunu kıracağız. Ve böyle. Evet bakın 1, 2, 3, 4, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 5. Neyse bir şey olmaz, yamuk olsun. Dur hemen uyuyalım şimdi. Tamam işte akşam oldu, uyuyamam ben de. Dur o zaman biraz kalk uyuyalım. Sonra da uyuyalım. Şöyle. Şöyle. Tamamdır. Şimdi evimizi yapacağız. Evet. Evet şimdi. Şöyle bir, 3, değil mi? Böyle yeterli. Şöyle yapalım. Şöyle. Şöyle yapıyoruz. Evet. Şöyle koyuyoruz hemen. Bakalım. Bu bitmek üzere, bitti. Şöyle bununla devam edelim. Şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle. Böyle yapıyoruz. Yanlış yere koyduk. Tamam. Şimdi de yaptık evi. Tamam şimdi. Şurayı da şöyle. Şöyle yaptık ve tamam. Şimdi evin çatısını yapacağız. Durun şimdi çatıyı böyle böyle yapacağız. Evet şöyle. Şimdi birazcık meşale yapacağım ki etrafı aydınlatayım. Şuraya koyalım, yapalım. Şimdi bakalım. İlk önce bunu yapacağız. Sonra da nerede o? Ben ne yapacaktım ya? Ne yapacağımı unuttum. Neyse, ha, meşale yapacaktım. Şöyle. Buradan meşale alalım. Şimdi ilk önce bu meşaleleri koyalım. Yoksa ev karanlık olacak. Şöyle. Şöyle. Ve şöyle. Şöyle koyduk. Ve şöyle. Şöyle. Koyduk. Sonra son olarak bir tane de buraya koyalım. Ve tamamdır. Şimdi çatıyı yapmaya başlayabiliriz. Büyük ihtimalle yetmeyecek. Çatıyı yaptıktan sonra zemini de yapacaktım ama Yetmeyecek büyük ihtimalle. Bakacağız yetecek mi? Bakalım. Daha var mı elimizde? Yok. O zaman çatıya yetecek daha fazla odun toplamamız gerekecek. Şöyle. Tamamdır. Şimdi şöyle. Şöyle yapalım. Çok yanlış koyduk ama neyse. Şöyle. Şöyle. Şöyle yapalım. Şunları da bir harcayalım. Koydum istiyorum. Şöyle yanlış yere bir temizleyelim. Şöyle. Tamamdır. Şunu da koyalım. Şöyle. Tamamdır. Şöyle koyduk. Şimdi şöyle. Bakalım çatıya yetecek mi? Yetmeyebilir. Yetmedi. Tamam, yetecek galiba. Yanlış koyduk. Şöyle koyalım bunu. Şöyle. Ve evet, yetmedi. Son bir tane kaldı. Şuradan da bir tane alalım. Şöyle aldık. Buraya koyalım.
Tamam, böyle oldu. Evet arkadaşlar, bu bölümlük böyle olsun. Görüşürüz.